Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sevilay'a Özel e, YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Her şeyin gönlünüzce olacağı, sağlık, huzur, mutluluk içinde geçireceğiniz bir gün olmasını dileyerek e, bugünkü paylaşımıma başlayacağım. E, kremalı, sütlü, şöyle tel kadayıfla harika nefis bir tarif hazırladım sizlere. E, dilerseniz buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle kadayıfımı hazırlamak istiyorum. Ee, şöyle birbirine yapışmış olan dolaptaydı çünkü kadayıfımı elimle koparıp ovalayarak iyice ufak parçalara böleceğim. bir litre sütün içerisine toz şekerini ve bir adet yumurta sarısını ilave ediyorum. Hemen akını bir kenara kaseye çıkardım ve iyice karıştıracağım. Şimdi ununu ve nişastasını ilave ettim. Hepsi çözüldükten sonra içerisine bir adet damla sakızın yarısını koparıp atıyorum ve kaynamaya bırakıp krema haline gelene kadar kaynatacağım. Evet, gördüğünüz gibi muhallebi kıvamını almaya başladı kremam. İçerisine bir paket vanilini ilave ettim. Onu da iyice karıştırdıktan sonra artık altını kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Gördüğünüz gibi kıvamı bu ayarda olması yeterli. Bir yandan da tavamda yağım eriyor. iki yemek kaşığı tereyağı. İçerisine hemen e, ovaladığım kadayıfları ilave ediyorum. Sürekli karıştırmak suretiyle kızartacağım. Kızaran kadayıfıma şekerini üzerine koydum ve ceviz gezdiriyorum. Bunları da karıştırıp soğumaya bırakıyorum. Ve şimdi de kremamın içerisine şöyle yarım paket kadar toz krem şantiyi koyacağım. Önce elle bir mikserle karıştıracağım. El mikseriyle. Şimdi de normal mikserle çırpıyorum. Pürüzsüz hal alana kadar devam edeceğim. Soğuyan kadayıfları şöyle kuplarımın en alt kısmına birer kaşık olacak şekilde yerleştiriyorum. Şimdi bir kaşık krema koyacağım. Daha sonra bunları küçük bir kaşık yardımıyla düzleştireceğim. Tekrar kadayıf koydum. Cevizle birlikte de çok güzel olmuşlar. İri iri koyarsanız cevizleri çok fazla kıymadan e, ağzımıza kıtır kıtır lezzetli bir şekilde gelecektir.
Şimdi tekrar kalan kremayı kadayıfların üzerine yerleştiriyorum. Ve son kadayıfımı da şöyle ortalarına dekor olarak yerleştirmek istiyorum arkadaşlar. Siz arzu ettiğiniz şekilde yapabilirsiniz. Benim elimde şöyle jölem vardı. Daha önce meyve suyuyla hazırlamıştım. Onu da değerlendirmek için şöyle üç, üç tanesini de onu koymak istedim. Ama bu tamamen size kalmış. Sadece kadayıfla veya e, antep fıstığıyla, çilekle, her tür süslemeyle de değerlendirebilirsiniz. Benim kuplarım küçük olduğu için kremam biraz arttı. Onu da şöyle su bardağına koyarak e, yaptım. Daha da hoş durdu aslında. Onu da şöyle jöleden bir kaşık kadar koyuyorum. Bir başka videoda da jölenin yapımını paylaşırım arkadaşlar sizinle. Kalan jölem kalmasın artık, çok az bir şey vardı çünkü. Şöyle kadayıfların üstüne yerleştirmek istiyorum. Ve tatlılarımız hazır arkadaşlar. İsterseniz şimdi, isterseniz biraz dolapta dinlendirdikten sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Ee, bir sonraki paylaşımda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açarak her tür yeni paylaşımdan haberdar olmayı unutmayın. Bir sonraki paylaşımda görüşene dek her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.